Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sizlere en kolay Fatih nasıl olunur arkadaşlar, ee, kolay yollardan sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Umarım video işinize yarar. Eğer bu video işinize yaradıysa arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Sizlere tek tek anlatayım arkadaşlar hepsini. Şöyle arkadaşlar, benim size verdiğim tavsiye, ee, şöyle sıralamayı göstereyim arkadaşlar sizlere. Şimdi takımlı zorluyor arkadaşlar. Takımlı da Fatih olmak zor. Herkes biliyor bunu. Ama size öyle bir yol veririm ki yaklaşık bir iki haftada Fatih olursunuz. Onu diyeyim. Bak şimdi. Eşliğe giriyorsunuz arkadaşlar. Bu sezon isterseniz olun, isterseniz de gelen sezona hazırlanın arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ee, şimdi burada beş yıldız oldun mu garanti Fatih'sin arkadaşlar. Garanti Fatih olabilirsin eşlide. Eşlide şöyle arkadaşlar. Mesela sen oynuyorsun. Güzel oynuyorsun. Bir de güzel bir e, oynayan arkadaşın da varsa tamam bu iş. Nasıl diyorsan şöyle. Mesela iki kişi rushladı. Birini sen vurursun. Birini o vurur. Ve bir de şöyle bir şey de var. Bazen de bir vs iki de atabilirsin. Ama takımlı zor arkadaşlar. Takımlı da şart dört güzel oyuncu lazım arkadaşlar. dört oyuncu olmazsa üç N'de Fatih olmak çok zorluyor arkadaşlar. Onu diyeyim. Ben on yedinci sezonda, bak şaşırmayın, size bir şey göstereceğim. on yedinci sezon. Ben kaç yıldız oldum biliyor musun? Şöyle gireyim. on üç yıldızdım arkadaşlar. Bak, on üç yıldız oldum. Tamam mı? Ben on üç yıldızdım, hala bana üç dört yıldız istiyordu. Bak görüyor musun? K D'nin iki otuz olduğuna bakmayın. Biz e, birini rank kastırıyorduk zaten sıralamaya. E, şeye neydi? İlk yüze kastırıyorduk arkadaşlar. Onu e, ilk yüze bayağı bir kastırdık. Biz de öyle kasarak zaten ben on üç yıldız oldum o zaman. Ben bir baktım üç dört yıldız istiyor. Direkt kasmadım yani. Çok üşendim arkadaşlar. Yani bir yıldız falan istiyorsaydı kasardım ama dört dört beş yıldız, e, üç dört yıldız isteyince biraz zorlar dedim. Ben de hiç kasmadım arkadaşlar. Ya oynadığım maçlar bunlar. Bir on yedinci sezon bir kademimiz düşük. O da kill sararak oynadığımız için böyle arkadaşlar. Bir de eşli oldum ben. E, on beşinci sezon Fatih oldum ben bir haftada. Ya çok zorlamıyor. Benim dediğim gibi eğer kasarsanız. Ben kardeşimle kastım. Hiç kimseyle kasmadım. Bir hafta boyunca kardeşimle günde üç dört maç atarak böyle Fatih oldum. beş yıldızlı oldum ben de bir haftada arkadaşlar. Hiç zorlamadı yani. Öyle söyleyeyim. Fatih olduktan sonra zaten e, bütken patladım bir, birkaç defa böyle Fatih'ten düştüm. Ama çerçevemi almıştım o zaman.
Öyle arkadaşlar. Sizlere de dediğim gibi işte e, kasıyorsanız Fatih'e eşli kasabilirsiniz. Eşli çok kolay. Ee, bir de şöyle bir şey var. Bir e, tekli de kasıyorsanız, tekli de canınız sıkılmıyorsa arkadaşlar tekli de kasabilirsiniz. Yani tekli daha kolay. E, eşli alın daha kolay. Mesela benim kardeşim tekli de kas tek başına Fatih oldu o da. on altıncı sezonda aynen. on altıncı sezonda oldu. Bak bu sefer mesela üç yıldız istiyor burada. Mesela bir sezon o e, olmak istiyorsan zorlayacaksın. Olmak istemiyorsan bunu getireceksin. Asa bırakacaksın. E, gelen sezon mesela ilk günü veya ikinci günü olmaya çalışacaksın yani. Tekli daha kolay arkadaşlar. Onu diyeyim. E, umarım arkadaşlar bu anlattıklarım işinize yarar. Eğer işinize gerçekten yaradıysa videomuza like atarak kanalımıza abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu dediklerimin hepsi ücretsiz arkadaşlar. Ee, benim eski YouTube kanalım kapatıldı arkadaşlar. dört beş ay bekledim, açılmadı. Bu kanalda yeni açtım. Ee, umarım e, bu dediklerim işinize yarar. Siz de bana destek olursanız bu kanala çok çok sevinirim arkadaşlar. Hepiniz seviliyorsunuz. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.